Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya Resulallah, sen koru ya Rabbim.
Ha, ne oldu be?
Dayak yedim.
Eren canımı sıkma.
Arkadaşlar, Hande Eren kanalına hoş geldiniz. Bugün yine yalnızım çünkü Hande'ye yine efsane bir şaka yapacağım. Durmaksızın hiçbir şekilde taviz vermeden şakalarıma devam ediyorum ve bunu çok istiyorsunuz. Ve bu tür şakaların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi zaten başlıkta da gördüğün gibi bir dayak yeme şakası yapacağım. Dışarıdayım, işte arabalar önümü kesti vesaire. Ben orada ters bir şey söyledim ve onlar dayanamadı. İki kişi indi, beni dövdü. Bu şekilde devam ettireceğim. Şimdi tabii dayak yedim ama bunun bir kozmetiği var. Dayak yediysem kesinlikle oram buram kanadı, şişti vesaire bir şeyler oldu. Bacağım kırıldı, ayağım kırıldı falan, bayağı yerde. Bam güm bam güm tekmelediler beni. Şimdi onun kozmetiğini yapacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hemen şimdi dayak süsü verdiğimiz o kozmetik kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aldığım şeyler eczaneden aldım. Gazlı bez aldım. Kafamı dolayacağım, kafam hasar görmüş gibi. Burada bir tentürdiyotumuz var. Ve ben sabahleyin Hande'nin makyaj malzemelerinden göz altlarıma vesaire bir yerime süreceğim, bu morluk olsun diye. Burada sargı bezimiz var. Kolumuz bacağımız kırılsın süsü vereceğim. Burada da zaten onun bandajı var. Hadi bakalım geçelim. Şimdi kolumu sarıyorum. Bu bayağı sıkı fıkı oldu ya. Ah, tribe girdim vallahi. Sanki harbiden dayak yemiş gibiyim. Böyle kolum bacağım gitti şimdi. Yüzümüze birkaç bir şey yapacağız. Yüzümüze kesinlikle bak. Yüz önemli abi. Pamuk yardımıyla şurayı da. Tamam, çok güzel. Aa, çok güzel olmadı mı ya? Ben fenayım ya. Buradan hangisini kullanacağım? Şu. Şu güzel olur. Göremiyorsunuz ama şu rengi şu gözüme nüfus edeceğim. Şimdi bu şekilde Hande'yi trollemeye gidiyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, mükemmel tarzımla, dayak yemişliğimle gidiyorum. Şimdi kolum gittik. Bacağım desen öyle. Şimdi bakalım Hande'nin tepkisi ne olacak. Ben şimdi kamerayı saklayacağım. Güzel bir yere. Sadece şu an siz ses kaydını duyacaksınız. Yani sesini duyacaksınız. Umarım beğenirsiniz. Benim aşkım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eren?
Eren.
Ne oldu?
Ne oldu? Sana ne oldu?
Yok bir şey. Yok bir şey.
Eren ne oldu?
Bana bir ağrı kesici getirebilir misin? Bir şey olmadı, anlatacağım. Hadi.
Eren.
Tamam hadi.
Eren kim yaptı bunu?
Tamam hadi sen git. Bir ağrı kesici.
Eren. Eren.
Bir ağrı kesici getir çabuk. Çabuk.
Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen aklımı koru ya Rabbil alemin. Allah'ım sen aklımı koru.
Çabuk. Of.
Eren ne oldu anlat Eren. Eren ne oldu? Allah aşkına söylesene ne olduğunu bana ya bak. Kendimi zor tutuyorum Eren.
Tamam anlatacağım, dur.
Bırak.
Ay.
Eren ne oldu Eren? Eren bu halin ne? Eren bu halin ne Eren?
Of. Her yerim ağrıyor ya.
Eren anlatacak mısın ne olduğunu bana? He?
Ya çıktım ya ben. Yoldayım ya. Şu an kafam çok kötü. Of.
Eren hastaneye gittin mi?
Çıktım ya, evet. Oradan geliyorum.
Niye beni aramıyorsun Eren? Beni niye aramıyorsun? He?
Aşkım hastalık var diye şey yapmak istemedim. Zaten hastane kalabalık.
Telefonu aç söyle bari bana ya. Kim yaptı bunu? Nerede oldu?
Ya şurada dört yol ağzı yok mu aşağıda?
He?
Oradan hızlıca araba geliyordu.
Polisi aradın mı?
Aradık, hepsi geldiler. Bir yerlerini aldılar şeye, karakola.
Seni nasıl bıraktılar ifadeni ifadeni almadan?
Bu halimle nasıl alacaklar? Nasıl bırakacak, şey yapacaklar, tutacaklar.
Araba nerede?
Araba aşağıda.
Nasıl sürdün sen böyle arabayı? Bakayım az.
Ya bakarsın dur.
Ne oldu? Ne darbesi neyle vurdular? Ne yaptılar?
Tekme tokat da aldılar, dur. Dur elleme, dur acıyor zaten, dur.
Eren büyük mü küçük mü dikiş attılar mı?
Ya hallettiler, tamam bir dur, bir sakin ol ya.
Nasıl sakin olayım, şu haline bakar mısın?
Ya dört yol ağzında hızlı geliyordu. Ben de el kol yaptım, el kol. Ben baktım dört kişi indiler ya.
Herkese el kol yapılıyor mu öyle?
Resmen dövdüler ya. Ağzım.
Bacağına ne oldu? Alçı falan mı var?
Oraları hep yok, oraları falan hep tekme tokatla vurdukları için oraya şey sürdüler. Bir problem olmasın diye çıkık kırık.
Çıkma işte, çıkma. Sabahın şer.
Yarın şey yapacaklar. Kontrolü çağırdılar. Yarın gideceğiz. Uf.
Şu an aklım almıyor. Ne oldu? El kol yap, ne oldu? Ne? Ne yaptın da bu kadar böyle yaptılar seni?
Şu tarafında bir şey var mı?
Yok. Ağrım var sadece, dur. Hiçbir şey yapma.
Uzan kalk. Öyle yatma. Kaldırabiliyor musun ayağını? Buraya açayım. Tutayım ben.
Yok yok, tutma, tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya Rabbim. Dur, açamadım.
Tamam ben bırak, ben ayağımı tutuyorum, bırak.
Yastık koyayım mı altına?
Ha, koy.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, sen büyüksün ya Rabbim ya. İyi mi? Bunu da atayım mı, koyayım.
İyi, yeter yeter. Çok yüksek oldu mu ağrıyor.
Polisler ne yaptı?
Aldılar, karakoldalar. Yarın çağırıyorlar ifadeye. Kalacaklar çünkü suçlular diye.
Sana beyin tomografi bir şeyler çektiler mi Eren?
Hepsini hallettiler.
Eren benim içim rahat etmiyor, kalk. Kalk, birlikte gideceğiz.
Nereye? Nereye?
Bizim doktora gideceğiz Çapa'ya, kalk. Kalk, nereye gittin sen? Hangi doktora gittin? B'ye gittim değil mi bana şimdi?
Yok, aşağıdakine.
Aşağıdaki kim?
Şafak mıydı neydi?
Kalk. Allah aşkına.
Ya nereye kalkıyorum? Dur, her yerim ağrıyor zaten.
Abimi arayayım, abim gelsin. Sen böyle nasıl süreceksin? Ben de süremem. Elim ayağım titriyor.
Bir dur, bir dur ya, bir dur ya.
Ne dur, ne dur?
Bir dur, kimseyi arama.
Ben bu gece nasıl uyuyacağım? Nasıl kendim bir şey yapacağım?
Kimseyi arama ya.
İlaç milaç vermedi mi?
Tuvalete gideceğim ben, bana bir yardım eder misin? Lavaboya gideceğim, hadi gel, bırak şimdi, arama kimseyi, gel.
Ne demek? Eren
Ya lavaboya gideceğim, yardım et.
benim içim rahat etmiyor, kusura bakmayacaksın. Dur.
Ah.
Basma çok üstüne.
Ay.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya Rabbim sen büyüksün ya Rabbim ya. Sen büyüksün ya, dikkat et. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, sen büyüksün ya Rabbim ya Resulullah, sen koru ya Rabbim. Ay. Ay elim ayağım titriyor Eren. Eren. Allah'ım Allah Allah Allah. Allah Allah'ım sen büyüksün Allah'ım. Çıkıyor mu?
Tamam tamam, geliyorum ben, sen şey yapma. Alıştı artık. Tamam tamam.
Olsun, basmıyoruz Eren. Ne olduğunu bilmiyoruz. Gözünü seveyim, şu halime bak ya.
Ah.
Burada mı darbe sadece?
Evet. Oraya şey yedim. Levye. Levyeyle vurdular. Biri de gözüme yumruk attı.
Allah ıslah etsin, Allah ıslah etsin.
Şimşekler çarptı. Şimşek çarptı.
Tanıdık mı?
Hayır.
Aldım polisler senin numaranı.
Aldı.
Eren Allah aşkına hastaneye gidelim bak.
Tazminat davası açacağım. Ah.
Eren tazminatına parasını Allah aşkına kalk hastaneye gidelim.
Aa, nereye gidiyoruz ya?
Allah şu çapaya gidelim Eren.
Oradan geliyorum zaten.
Nereden?
Hastaneden geliyorum.
Benim içim rahat etmez Eren. Hani senin raporun maporun ilacın hiçbir şeyin yok mu?
Yok.
Nasıl doktor o?
Yok. Bana başka rapor verdiler.
Ne başka raporu?
Ha. Başka rapor verdiler.
Ne raporu verdiler? Yavaş sen ne ay şey yapıyorsun?
Uf, İkimize de rapor vereceklermiş.
Kime?
İkimize.
Niye?
Deli raporu. <laughs> Ler kaynasın diller. Aha, şaka! <laughs> Şakalandım. Bak sapasağlamım. Diller kaynasın diller.
Bunu bari yapmasaydın Eren, bırak.
<laughs>
Dokunma, bırak Eren.
Kurban. Sen benim için gerçekten çok üzüldün ya.
Bu yapılır mı ya?
Gerçekten sen bana benim gerçekten.
Eren bunu bari yapmasaydın ya. Eren bana kamera mamara gösterme, Allah belanı versin kırarım o kamerayı. Kamera falan göster bana gelme ama bak çok sinirliyim. Git şuradan geri zekalı. Yeter bunu bari yapma ya. Bıktım ya.
Biraz sakinleştireyim.
Bıktım.
Aşkım kapıyı geliyorum.
Eren sakın gözüme gözükme sakın. Sakın gözükme diyorum sana.
Ay.
Git şuradan.
Aşkım korkutma beni.
Eren git şuradan, git şuradan.
Tamam biraz konuşabilir miyiz?
Konuşamayız tabii ki de konuşamayız.
Aşkım. Özür dilerim.
Eren bunu yapmayacaktın Eren, bunu yapmayacaktın.
Ya tamam yapmayacaktım ben de fark.
Bana bunu yapmayacaktın.
Tamam sakin ol.
Git.
Sapasağlamım bak. Mutlu olman gerekiyor. Aşkım sana soğuk su.
Eren ilacımı getir.
Tamam ilacını getireceğim, su iç. Tut. Tamam ama şaka olduğunu söyledim. Kendine gelir misin?
Eren şu kamerayı ne olursun çek. Bak çok ciddiyim şu anda.
Tamam.
Aşırı ciddiyim şu an, lütfen. Şu kadarcık hatırım varsa çek şu kamerayı lütfen.
Tamam arkadaşlar, Hande'yi biraz sakinleştirip geliyorum. Hemen buradayım. Arkadaşlar babam arıyor. Bir de babama da şaka yapayım. Çifte şaka olsun, olur mu? Bak şimdi. Umarım açar. Az önce arayan babammış. Şimdi babayı açmamak saygısızlık olur.
Hadi baba ya.
Alo.
Efendim baba.
Ya ne oldu be?
Dayak yedim.
Eren canımı sıkma.
Ha baba ya, sorma ya. Üstümden geçtiler ya.
Allah Allah.
He ya. Sen ne yapıyorsun?
Eren.
Ya bak dalga geçmesin bak.
Ha?
Bak dalga geçme benimle.
Baba neyin dalgasını geçeceğim ya?
Aa.
Eren.
Baksana.
Ben inanmıyorum oğlum.
Bacak.
Ver bakayım.
Dur be. İnanmıyorum oğlum ben.
İnanma baba ya.
Ya doğru söylüyor bu çocuk ya. Niye yalan söylüyor?
Tamam, fazla uzatmayacağım. Uzatmayacağım çünkü babamın kalp sorunu var. Eğer fazla uzatırsam babamın kalbine inecek. O yüzden fazla uzatmıyorum.
Evet tamam zaten kalbim.
Şaka yapıyorum baba, şaka şaka. <laughs> Öyle bir şey yok, merak etme.
Ya sen nasıl imza
<laughs> Nasıl oyunculuk güzel ama değil mi? Beğendin mi?
Evet. Başlayacağım şimdi senin oyunculuğun.
Kozmetik güzel. Hani bakayım anneme de.
Ya sinir etme beni ya.
Ah. Ah.
Eren.
Ah. <laughs> Babamın bakışlara bak. Baba ben seni 5 dakika sonra arayacağım, tamam mı?
Allah
<laughs> Tamam hadi.
senin.
<laughs> Arkadaşlar babama çok fena şaka yaptım. Hande'ye yaptım, bir de üstüne babama yaptım. Vallahi billahi çifte standart oldu. Sevgilim bak babama da yap.
Sen var ya çok kötü bir evlatsın biliyor musun? Bak bu işin şakası olmaz Eren.
Babama da şaka yaptım.
Benim ağrıma bak, dayak yediğini gördüğümde o kadar şey yapmadım. Olabilir, insanlık hali, tamam mı?
Tamam.
Dayak dersin, şey de yaparsın. Ama bunun şakasını yapabiliyor olman o kadar kötü ki.
Tamam ben özür dilerim senden. Bir de karşıdakileri görseydin keşke sen. <laughs>
Sen dayak yemek istiyorsan ben seni döveyim mi güzel?
Tamam. Öpsen barışır mıyız?
Hayır.
Hadi öpsen barışır mıyız?
Hayır ya bak aşırı kanıma. Eren bunu yapmayacaktım.
Öpeceğim öpeceğim.
Bu son damlaydı.
Hadi öpeyim bak. Herkes görsün tamam.
Bu son damlaydı Eren.
Tamam gel öpeyim.
Hayır hayır.
Öpeyim lütfen.
Hayır hayır.
Lütfen öp. O zaman elini öpeyim.
Hayır, hiçbir şeyimi öpme.
O zaman elini öpeyim.
Sen bana hiç dokunma. Hiçbir yerime dokunma istemiyorum.
Tamam. <laughs> Ben seni öpeyim de yeter.
Hala daha dokunmaya korkuyorum ya.
Hacım şaka şaka. Aa, yapmasaydın keşke. <laughs> Ya yok yok vallahi hiçbir şey yok ya. Vallahi hiçbir şey yok.
Sen var ya şeytansın ha. Senin içinde şeytan kaçmış.
Hayır, bu bir sanattır. Bu bir sanat. Başka hiçbir şey değil.
Öyle sanata başlayacağım artık yeter. Eren niye bana bunu yapıyorsun ya?
Tamam. Neyse, çok fazla...
Allah korusun beni arayacaklar Eren öldü diye, ben kamera nerede diyeceğim ya.
Ya tamam, kamera nerede biliyorum yani.
Şu kamerayı da kırdırtma bana.
Ah tamam.
Kamerayı da kırdırtma.
<laughs> Terlik Savaşları 3. Tamam tamam, atma. Tamam.
Kapat o zaman onu. Onu kapat. Onu görmek istemiyorum. O kamera bundan sonra ortalıkta yok. Saklıyorum onu.
Tamam.
Bitti bitti. Şaka maka istemiyorum.
Tamam. Tamam, sakin ol. Üzmek istemiyorum.
O zaman benden uzak dur. Tamam ben sakinim.
Tamam.
Bana dokunma. Tamam.
Ya tamam, sakin ol ya.
Bana dokunma. Tamam ben sakinim.
Sakin ol.
Kimse kimseye dokunmasın.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sesini de duymak istemiyorum. Yatak odasındayım.
<laughs> Tamam bak böyle, bak bıraktığın gibiyim, böyleyim.
Çıkmıyorum. Bu akşam yalnız.
Umarım bu şakamı beğenmişsinizdir. Artık şakada zirve yapmaya başladım. Üst çıtalara falan çıkıyorum. Artık dayak falan yiyorum yani. Bir bilseniz karşıdakini. Bir de sorun bana, karşıdakini sorun. Ha, karşıda kimse yok ki. Neyse, boş yapmaya devam. Eren ise boş yapmaya devam. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve altında tabii ki de bu videonun bir görüşü var sizin açınızdan. Bu videonun altına da yorumunu yaparsan çok sevinirim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.